Sonuç iyi olur. Niyet bozulmaya başladı mı olmaz. Çünkü biz şuna inanıyoruz. Niyet hayır, akıbet hayır. Biz şuna inanıyoruz. Siz dosdoğru olun, Allah doğrunun yardımcısıdır. Biz buna inanıyoruz. Böyle hareket ediyoruz. Biz söylemesek o 130 milyar dolardan haberi yoktu kimsenin ya. İlk ben dillendirdim biliyorsunuz. Ha, köşe yazarlarında teknik değerlendirmelerde işaret edenler vardı ama siyasi partiler içerisinde genel başkan olarak ilk ben dillendirdim bunu. Ondan sonra büyüdü gitti o 128 milyar. Değerli arkadaşlar, şimdi yerel seçimi geçtik. Devam ediyoruz. Şöyle birkaç videomuz daha var. Yine arkadaşlar şöyle bir açalım. Evet, siyah ekranı herkes görebiliyor mu? Bir izleyelim hep beraber.
Birileri Türkiye ekonomisi batacak, dolar 7 lira, 8 lira, 10 lira olacak diye hayaller kurdu. Takip ettik değil mi?
Kur 5.39'dayken konuşuyor.
Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp 6 liradan 7 liradan, niye? Dolar 10 lira olacak ya, 15 lira olacak ya, 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, 10-15'e satarız. Sonra ne oldu? Dolar düştü 5 liraya. Şimdi bunlar kara kara düşünüyor. Eyvah eyvah. Ne yapacağız? Şöyle bir kriz çıksa da bir füze yağsa da şu olsa da bu olsa da bir dolar yükselse de bir satsak da bir karız.
Burada bir dondurabilir miyiz arkadaşlar? Videoyu bir donduralım burada. Bakın arkadaşlar. Seçimlere 10 gün kalmış. Cayır cayır dolarları yakıyorlar o günlerde. Bunu ama söylemiyorlar. Milyarlarca dövizi satarak biz kuru burada tutuyoruz demiyorlar. Gizli saklı yapıyorlar. Ve seçime kalmış 11 gün. 11 gün. Belki de Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir ülkenin vatandaşları, bu ülkenin vatandaşları bu kadar büyük bir aldatmaca içerisinde seçime sokuldu. Böyle bir şey olur mu ya? Bakın bizim dönemde, arkadaşlar bakın, bizim dönemde 2002'den ta 2014'e kadar, çünkü 2015'te döviz müdahalesi yok. 2002'den 2015'e kadar, 2014'e kadarki sürede Merkez Bankası'nın toplam döviz müdahalesi sadece 8 milyar dolardır. 8 milyar dolar. Ve bunun hepsi olduğu gün Merkez Bankası'nın web sitesinde ilan edilmiştir. Demiştir ki Merkez Bankası, ben bugün 100 milyon dolar piyasaya müdahale ettim. Ya da demiştir ki ben bugün örneğe var 1 milyon dolar müdahale ettim demiştir. Açık şeffaf.
Çünkü şunu bilmek vatandaşın hakkı. Kur o gün 5.47 ama bu piyasa dengeleriyle mi 5.47'de kendiliğinden duruyor, yoksa Merkez Bankası'nın yoğun müdahalesiyle mi ancak 5.47'de tutuluyor? Bunu açıklamıyorlar. Bu milleti aldatmaktan başka bir şey değildir. Ne diyor? Bak diyor kur ne güzel diyor, düşük tutuyor diyor. Niye döviz sattığını söylemiyorsun? Niye arka kapıdan milyarlarca dolar dövizi o günlerde yaktığını açıklamıyorsun? Böyle bir şey olur mu ya? Cumhuriyet tarihinde bunun örneği yok arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Rakamlar çok büyük, olay çok vahim. Devam edelim. Evet.
Birincisi şunu sorayım size. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Hayır. Dolar borcunuz mu var? Yok. Dolarla bir işiniz var mı? Ama etkileniyor.
Dolar 7'ye çıkmış, tutamıyor artık.
Döviz kurunun özellikle ekonominin kuralları içindeki makul seviyesi neyse en kısa zamanda mutlaka oraya da oturacaktır. Hiç endişe etmeyin.
Evet. Ama oturmuyor arkadaşlar. Oturmuyor. Bunu söylerken kur 8.55. Ve evet, herkesin işine oturuyor değil mi? Doğru. Doğru. Hepimizin işine oturuyor. Dolar bilmiyoruz ne olacağını ama 10 liraya doğru gidiyor gibi görünüyor. Göreceğiz. Hatalı politika uyguladıkları yetmiyormuş gibi değerli arkadaşlar, gerçekten boş laflarla da yıllarca hepimizi kandırdılar yani. Şu açıklamalara bakın. Bakın 2015'ten aldık bugüne kadar yani. Kaç kere çağrıda bulunuyor Sayın Erdoğan. Dövizinizi satın diyor. Altınızı satın diyor. Sayın Erdoğan'ın sözüne uyup da dövizini altınını satan herkes zarar etti bugün. Siz güveni sağlayın, güveni. Siz güven ortamını sağlayın. Vatandaşımız neye ne kadar yatırım yapacağını kendi çok iyi bilir. Biz yıllarca bu ekonominin başındayken bir kere dahi vatandaşımıza dövizinizi satın çağrısını yaptık mı? Örneği yoktur. 11 yıl ben bu ülkenin ekonomisinin başında oldum. Dedim ki vatandaşımız serbesttir. İstediğini yapar. Biz Biz gençlerimizin yanından değil arkasından yürüyoruz arkadaşlar. Sizlerin arkasındayız. Korkmayın. Arkadaşlar. En son Kayıp Akraba Bakanı'nın şu cümlesine dikkat çekmek lazım. Ne diyor? Maaşını dolarla mı alıyorsun diyor. Sana ne diyor, değil mi? Ya bu kadar iş bilmezlik olabilir mi ya? Elbette ki Türkiye'de maaşını dolarla alan çok azdır. Ama şunu biliyoruz ki dolar arttığı zaman tam da o yüzden biz fakirleşiyoruz. Türkiye sayelerinde maaşını dolarla alanlar için cennet oldu. Ya Edirne'de Kırklareli'nde diyorlar. Bulgaristan'dan geliyor Bulgarlar. Levalarını bozdurup bozdurup harcıyorlar diyorlar. Eskiden yemek yiyip de bahşiş bıraktıklarında leva, biz onu çöpe atardık çünkü kağıt kadar değeri yoktu o levanın diyorlar. Şimdi keşke Bulgarlar gelse biraz döviz bıraksa, levayı bozdursa diye dört gözle Bulgar turistleri bekliyoruz diyorlar. Edirne'de, Kırklareli'de vatandaşlarımızın dediği bu. Yazık değil mi bu ülkeye ya? İtibarlı bir ülkenin parası bu hale düşürülür mü? Bir ülkenin parası değerli arkadaşlar, o ülkenin itibarıdır. O ülkenin gücüdür. Sayelerinde maaşını dolarla alanlar için bedava bir ülke oldu Türkiye. Ama vatandaş mahvoldu, vatandaş. Türk lirası kazanıp iş yapmaya çalışan herkes mahvoldu. Kayıp bakanla kayınpeder gelsinler de şu Arnavutköy'ün sokaklarında, caddelerinde bir dolaşsınlar bakalım. Bir görsünler. Diyor ki maaşını dolarla almıyorsan diyor, dolardan sana ne diyor. Bir baksınlar. Doların artmasıyla kim fakirleşmiş, kim zenginleşmiş baksınlar ya. Bakın ben buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Sayın Erdoğan, bakanın ortadan kaybolmasını sağlayarak veya koltuktakileri getir götür yaparak üzerinizdeki sorumluluğu yok edeceğinizi zannetmeyin. Buradan Arnavutköy'den bir kez daha hatırlatıyorum. Tüm bu olanların sorumlusu evet Sayın Erdoğan sizsiniz. Tek yetkili olmayı çok isteyen sizsiniz. İşte tam da bu sebeple tek sorumlu sizsiniz. Bundan kaçamazsınız. Öyle başarılı olunca ben ekonomistim, alanım ekonomi. Sonuçlar kötü olunca Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirir. Bakanı ortadan kaybeder. Öyle yok. Öyle yok. Onları göreve getiren de sizsiniz. Liyakatı, ehliyeti olmayan kişileri en önemli görevlere getiren sizsiniz. Ortak akıl ve istişareyi terk eden sizsiniz. Bunun sorumluluğundan da kaçamayacaksınız. Ama içinizde rahat olsun. Merak etmeyin. Nasıl olsa bu iktidar müsait bir yerde inecek. Gözleri de arkada kalmayacak.
Gözleri arkada kalmayacak. Çünkü biz daha evvel bu ülkeyi nasıl iki kere krizden çıkardıysak bu krizden de bu ülkeyi çıkaracak yine bizler olacağız arkadaşlar. Bizler. Endişeniz olmasın. Daha önce nasıl ortak akıl ve istişareyle ülkemizi yoksulluktan çıkarttıysak yine çıkartacağız. Yine ülkemizi zenginleştireceğiz. Yine biz atılım yapacağız. Çok değil, ilk seçimde yetkiyi alacağız ve devredeceğimiz enkazı hızla ortadan kaldıracağız. Çok hızlı, hemen. Pırıl pırıl yapacağız tekrar ülkeyi. Biz hep beraber emin adımlarla emaneti teslim almaya geliyoruz. Sevgili, sevgili Arnavutköylü arkadaşlarım. Evet. Bizim sırtımız artık yere gelmez. Artık
Biraz geri, şu bölge biraz geriye gelebilir mi?
kadınlarla beraber bu yolu yürüdükten sonra Deva Partisi'nin sırtı yere gelmez, bu ülkenin sırtı yere gelmez. Ama şimdi ben değerli kadınlarımıza da sormak istiyorum. Bu yoksulluğa hep beraber son verecek miyiz? Ama gençler ve kadınlar da böyle beraber olduktan sonra Türkiye'nin önü açık, yolu açık. Hiç, hiç, hiç korkmayın. Şimdi tekrar sormak istiyorum arkadaşlar. Bu yoksulluğa hep beraber son verecek miyiz? Önümüzdeki ilk seçimde bu iktidarın büyüklü küçüklü ortaklarını müsait bir yerde indirecek miyiz? Özgürlük ve zenginlik için iş başına gelecek miyiz? Evet arkadaşlar. İnşallah az kaldı. Sayılı gün çabuk geçer. Hiç kaygınız olmasın. Bu karanlık günleri bitirecek olan yine bizleriz. Hiç endişeniz olmasın. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz fırtınalı bir dönemden geçiyor.